Kocaman bir ayna. Her neyse. Şimdi başımızla saçımızı kıvıracağız. Annem gelince annemden de yardım alacağım. Gel lan şuraya. Heh. Ne oluyor lan? Ah yanıyor. Ay. Elim yandı. Hemen başlayalım. Gayış gibi batlar mısın? Söyle bakayım. Karşıya bakıyorum. He ama çok oldu. Tövbe tövbe. Tekrar yapacağım. Elim değiyordu. Tövbe tövbe. Tamam bakalım. Ya oğlum bu nasıl bir kıvırcıktır? Saçlarım ıslak diye mi oğlum? Tövbe estağfurullah. Ben bundan korkmaya başladım. Saçımı şöyle güzelce bir sıcaklaştıracağım. Uy, sonunda. Tekrar deneyeceğim. Hiç böyle kıvırcık mı olur? Hayatımda hiç böyle bir kıvırcık gördünüz mü? Bekliyoruz. Yapacak bir şey yok. Mecbur bekleyeceğiz. İşte bak buna bayıldım. Çok sıcak. Eyvallah, eyvallah mısın kuruş? 2 dakika sıcak oldu.
Saçım yanıyordu. Psikoloji gibi. Bu kadar kalın bir saç aldım ama olacak mı acaba? Bak şunu çok beğendim. Gözüme saç giriyor. Anacığım. Hiç olmamış. Boş ver. Çok sıcak. Anam yandım. Anacığım anacığım yandım. Anam anam. Yandım anam. Anacığım bana yardım et. Hadi bakalım. Neden olmuyor? Oo. Artık olur herhalde. Bekle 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 bekle. Bekliyorum. Hemen ben bu saçlarımın yarısını yapıp geliyorum. Yani işte çok olmadı. Tekrar bir yapıp geleyim en iyisi. Yapıyorum bakalım bu sefer olacak mı? Yani bu sefer de olmadı ama bu kadarlık olacak artık. Zaten bu makine eski. Neyse ötekine geçeyim hemen. Bir tutam aldım. Şöyle sarmaya başlıyorum. Uf. Çok bir şey yok en azından. Deniyorum ama olacak mı bakalım. Şu ilk baştaki şu ana kadar güzel oldu. Oğlum bunlar neden olmuyor onu soruyorum. Birkaç kere şöyle üstünden geçeyim. Ondan mı olmadı acaba? Elimi yaktı, elimi yaktınız. Elimi yaktınız siz benim evimi de elimi de. Bakın düzleştirme makinesi. Nasıl düzleşiyor ama. Diğerlerinden daha büyük olmadı. Elimi yaktım. Elimi yaktım. Acaba benim saçımda mı bir sorun var? Yoksa biraz fazla mı kalın aldım? Neyse anamı da bekliyoruz yarım saattir.
Hadi bismillah. Anam da anca gelir yani. Anca gelir, donca gelir. Donumu çıkartıyorum abi, bilmem artık. Oo be, sonunda oldu. Yarım saatte bir anca olacağına inanıyorum. Dur bir. Şimdi küfür de edemem sizin yanınızda. Ay bıktım. Şunu bir ayırsam dur. Hazal Dikim Evi. Hazal Dikim Evi'ni bilir misiniz? Hazal Dikim Evi. Öyle boktan bir şarkı var galiba. Kendim uydurdum, pardon. Size de boşuna suç açtım. Hadi ben şunu da bir yapıp geleyim. İşte en baştan başladım çünkü az önce hiç olmadı. Birazcık fazla mı tutmam gerek acaba? Şu ilk önce yaptığım güzel oldu hala. Şimdiye kadar. Uuu lan bu da güzel oldu. Nasıl oldu? Yani bir dakika. Ha, yandaymış zaten toka. Şunları bir şey yapacağım, bekleyin. Önüme kalmasın, şu kıvırcık yaptığım şeyleri buraya geri koydum. Hı. Anam annem ne kadar güzel yapıyor ya. Ben neden boktan yapıyorum? Çok fena olma değildi. Abicim senden de bir bok olmuyor. Sen ne biçim bir makinesin? Korkuyorum. Bu ne? Ben en iyisi ilk başlarda şöyle bir kere düzleştireyim şunları. Bu ne? Bu ne? Boktan bir şey oldu bu. Şimdi yapıyorum. Burnum kaşındı. Bu ne ulan ya? Bu ne? Uf, hayatımda böyle bir kıvırcık bir şey. Hayatımda bu kadar zor bir şey görmedim. Annem daha kolay yapıyor. Annem nasıl bu kadar kolay yapıyor anlamıyorum. Ne kadar güzel saçlarını kıvırıyor ya. Ben neden yapamıyorum? Bunu yapmak bu kadar zor bir şey miymiş? Hayatımda ilk defa da denemiyorum ben. Eskiden ne güzel kıvır kıvır oluyordu. Ahmet abi bile çok güzel yapıyor. Ahmet abi tabii kadın kuaförü olduğu için benden daha iyi yapıyordur. Oh be sonunda. Yandım yandım. Yandım yandım. Dur bakayım şunlar bozulmamıştı inşallah. Heh, bu ne? Heh, bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Tövbe tövbe. Ne biçim olmuş?
Neyse devam edelim. Git lan şuradan bir. Saçımı yaktım. Bekle. Yapamamaktan neredeyse küfür edecektim yani. İnşallah olur Allah'ım. Amin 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 amin. Olsun olsun artık. Ağlayacağım. Sabah da yapıyordum. Sabah daha güzel oluyordu. Başım dönüyor, öleceğim ya. Yeter ya, ben annemi çağırıyorum artık. Yeter. Yeter yeter yeter.
Tasarım.
Bay bay.